Döviz mevduatlarına el konacak mı dediniz. Dostlarım, e, benim birikmiş param yok öyle. İşte e, emekli olup işten ayrılırken de aldığım bir tazminatım var. O bankada. Mete Bey, sorunuzu gördüm. Biraz aslında yanıt verdim ama tekrar döneceğim. İzninle şimdi bu döviz mevduatlarına el konulur mu? Dostlarım, ben Türkiye tarihinde döviz mevduatlarına el konulduğunu görmedim. Döviz mevduatlarına ya da başka mevduatlara el konulamaz. Yani Türkiye aklını kaçırmadıkça, ha diyebilirsiniz Türkiye aklını kaçırmıyor. Ona da ben kefil olamam. Yani ben bunu bilemem. Ama Emin Çapa'nın üç kuruş parası nerede derseniz o da bankada. Ne yapacağız? Eve mi alacağız paramızı canım? Yani şu anda kim hepimiz evdeyiz, evimiz soyulmaz ama şeye yatırırsak, yani evden bir gün çıkarsak paramız burada. Onun için ben e, döviz mevduatlarına el konulması falan filan bunları böyle bir şey beklemiyorum. Öyle bir şey Türkiye tarihinde hiç görülmedi. Dünyada da bunun örnekleri çok az. En fazla ne olabileceğini söyleyeyim size. Yunanistan'da ne yapılmıştı? Günlük şu kadar para çekebilirsiniz denilmişti. Hani olabilecek en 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 fazla şey budur. Türkiye a, e, aklını kaçırmadıkça. Fakat siz diyorsanız Türkiye aklını kaçırır. Ha, ona ben bir şey diyemem. Hani ama normal koşullar altında ben e, Yunanistan'da olmadı e, dostum. Yunanistan'da oldu dediğinizi görüyorum. Yunanistan'da olmadı. Yunanistan'da olan şuydu. Paranızdan her gün şu kadar euro çekebilirsiniz. Değişen oranlarda şu kadar euro e, çekebilirsiniz dediler. Paralara el konulmadı. Paralara, yani Türkiye kapitalist sistemden çıkıp komünist sisteme geçerse o zaman paralara el konulabilir. Bunu söyleyeyim. Öyle bir şeye geçmeyeceksek öyle bir şey e, olmayacaktır. E, yani paralara el konulması gibi. İkinci bir sorun daha var. E, şunu da unutmayın. E, dövizlerin önemli bir kısmı, büyük kısmı, ben bu yüzden çok ciddi bir linç yemiştim. Önemli bir kısmı A K P seçmeninin. Onlar paralarını faize yatırmak istemedikleri için, T L'ye de güvenmedikleri için gidip gavurların parasına, dolara, euroya, eskiden marka yatırırlardı. O yüzden öyle bir şey ben beklemem. Yani çok şaşırırım. Dediğim gibi benim T L mevduatım da bankada duruyor.
Bankadaki paralara el konması ben beklemem aklımızı kaçırmadığımız müddetçe. Hani gerçekten kafalarımızı yemediğimiz müddetçe. E, onun için onu bir kere e, söyleyeyim. İkinci sorduğunuz önemli bir e, şey vardı. A V M'nin kirasını nasıl ödeyeceğim dediniz. Zaten benim de söylediğim o. Bu pakette beni şoka sürükleyen e, önemli noktalardan biri buydu. Sadece A V M değil, e, genel olarak kiralar konusunda bir şey yapılmalıydı. Kiralar konusunda bir şey yapmalıydı e, hükümet. Yani kiraları dondurmak gibi, işte şey yapmak gibi, e, destek vermek gibi, A V M'lerinle e, kiracıları arasında eğer A V M'ler e, şey yapacaksa bir yol bulmak e, gibi. E, onun için e, ben bu konuda biraz şaşırdım. Yani bayağı şaşırdım. Mutlaka ve mutlaka ben bekliyordum kiralar konusunda bir şey yapılmasını e, bekliyordum. E, o yüzden e, itiraf edeyim, şaşırdım. İşbank Atatürk'ün hisselerine el koymaya e, çalışanlar, o iş o kadar kolay değil. Konulabilseydi bugüne kadar konulurdu. Ayrıca İş Bankası'nın Atatürk hisselerine el konulmasının nedenin, konulmaya çalışılmasının nedenini de hepimiz biliyoruz. O ne yapılmak istendiğini orada Türkiye'nin en değerli, en önemli bankalarından birine neden el konulmak istediğini de e, biliyoruz. Ben e, dostum, ben sadece A V M kiralarını konuşmuyorum. Ben genel kiralar dedim. A V M'ler de genelde. Sadece A V M kiraları değil. Bütün, sadece esnafın kiraları da değil. Hatta ücretsiz izne çıkartılanlar, işte efendim dar gelirler falan, onların kiraları. Ee, bunu önemsiyorum. Yani onu mutlaka. Artı sadece e, o da değil, söyledim. E, esnafın, e, küçük işletmelerin e, ve dar gelirli ve orta gelirli ve e, işte e, ücretsiz izne e, çıkarılanların elektrik, su, doğalgaz e, borçları da ötelenmelidir. Sadece o da e, değil. E, tüketici kredilerine falan ne olacaklar? E, ne olacak dostum? Ödeyeceksiniz. Yani şu anda o. Bu, bu konuda çünkü bir şey orada e, görmüyoruz. Ama bankaları mümkün mertebe zorlayacaklarını ben buradan çıkartıyorum. Bunun bir e, iflaslar dalgasına dönmemesi için. E, o yüzden e, bu önemli bir e, konu. Başka sorular e, varsa e, onları da alayım. Ama tabii e, takiye e, arkadaşımız gibi takiye yapmayacaksanız o sorularınızı alayım, ciddi e, sorularınızı. E, İş yeri kir- kiranızı ödemezseniz yasalar işler. Çünkü o konuda bir düzenleme yapmadı devlet. Daha önce yapılmıştı biliyorsunuz. Hatta hatırlarsanız Sayın Ecevit de bu konuda bir şeyler yapmıştı. Ama ödemezseniz normal prosedür işler yani. Yani işler. Bunu göreceğiz. Üniversite sınavının ötelenmesini e, kesinlikle ve kesinlikle e, eğer bu salgın bitmeyecek ise e, sınavın yani biraz beklememiz lazım. E, bu salgın bu şekilde gidecekse e, üniversite sınavının ötelenmesini ben açıkçası bekliyorum. Üniversite sınavının e, öteye doğru e, gitmesini. Buradaki ana konunun ne olduğunu size söyleyeyim. Buradaki ana konu dostlarım belirsizlik. Yani ben size şunu söyleyemiyorum. Bu kriz on beş gün sonra bitecek. Dükkanlarınızı bir ay sonra açabileceksiniz. İki ay sonra işte efendim korona tamamen yok olmuş olacak. Bunu kimse söyleyemez. Devletin görevi bu belirsizlik ortamında mümkün olduğunca sükunet sağlamak. Ortalığı e, vatandaşlarının, şirketlerin, ülke ekonomisinin e, paniğe kapılmasını, panik içinde kalmamasını e, sağlamak dostlarım. Size yayının en başında ne söyledim? Fransa'da Macron diyor ki, e, Sayın Macron, hiçbir Fransız açıkta kalmayacak, işsiz bu yüzden işini kaybetmeyecek, hiçbir şirket batmayacak. Kanada'da e, hükümet diyor ki hiçbir Kanadalı bu yüzden zorda kalmayacak, açıkta kalmayacak, işsiz kalmayacak. Yani ekonomik paketi bu yüzden yapıyor. Ama biz şirketlere dönük olarak yapıyoruz. Hayır, şirketlere değil, insanlara dönük yapmalıyız. O yüzden burada bir sorun e, görüyorum. Kredi borcu olanlar bankalara tavsiyede bulunacağını e, söylüyor hükümet. O yüzden onu şimdilik yani kredi borçlarınızı ödeyeceksiniz. E, orada şu anda bir şey e, görmüyorum. E, Birisi duyacak bir şey, gizli gizli konuşmuyorum. Vallahi burada yayınladığıma göre herkes e, duyacak dostum. Yani gizli gizli konuşmuyorum. E, gayet açık konuşuyorum. Yani bunları sosyal medyada da yazıyorum. Buralarda da e, söylüyorum. E, market çalışanları ve e, için ben şunu söyleyeyim. Sağlık çalışanları, market çalışanları, bunlar gerçekten e, mutlaka mutlaka bunlara e, bir şey yapılmalı. E, Hani e, mutlaka bir şey yapılmalı, e, destek olunmalı e, bu dönemler e, için. E, yani mutlaka bir şey yapılmalı diye düşünüyorum. Şu anda hala çalışmak zorunda olanlar, işte A V M'lerde, marketlerde, sağlık sektöründe bunlara destek vermek lazım. Bu insanların morallerini yükseltmek e, lazım. Ben bunu önemli e, buluyorum. Şimdi e, stopajlar konusunda devlet zaten bir düzenleme e, yapacak. E, yani mutlaka mutlaka bir düzenleme e, orada e, olacak. E, Orada rahatlatmak çünkü nispeten biraz kolay e, stopajlar konusunda bir şey bekliyoruz. Onu bir hemen size e, söyleyeyim. Başka sorunuz e, yoksa e, hani Almanya ile ne olur bizi karıştırmayın. Onların imkan setleri çok büyük. Onlar e, gerçekten büyük imkan setlerine sahip. Petrol meselesi bu meselenin içinde iki yanı var petrol meselesi. Bir tanesi talep düştüğü için petrol fiyatları düşecektir. Ama onun arkasındaki asıl mesele, yani petrol meselesinin arkasındaki asıl şey Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kaya petrolü, kaya gazının piyasa hakimiyetini engellemek. Onları iflasa sürüklemek istiyorlar. Hem Rusya hem e, Suudi Arabistan. Fakat maalesef zamanlama yanlış e, oldu. E, yanlış zamanda e, bunu yapıyorlar. Zaten talebin düştüğü bir e, zamanda bunu e, gerçekleştirmeye e, çalışıyorlar ikisi. O yüzden e, burada zor. Piyasaya ilişkin sorularınıza bende bir yanıtı yok. Yani dolar nereye gidecek, işte borsa ne olur, kimse de yanıt yok. Size bu konuda bir şey biliyorum diyen yalan söylüyor dostlarım. Neden yalan söylüyor? Yayının başında size bir şey e, söyledim. Altın için de aynı şey geçerli e, dostlarım. Fethi Bey, gördüm söylediğinizi ama ne olur bir sakin olup şu söylediğimi dinleyin. Dostlarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yıllık, on yıllık, otuz yıllık tahvillerinin faizi birin altında. İnsanlar şunu diyorlar. Yeter ki param Amerika Birleşik Devletleri'nin kasasında dursun. En güvenli yer orası. Orada dursun. Bana isterse sıfıra yakın faiz versin. Birin altında otuz yıllık vadeye yatırıyorsun paranı, birin altında diyorum e, size.
İki, altın güvenli limandır. Her zamanın güvenli limanı. O yüzden fırladı altın e, yatırımları ama şimdi tekrar düşüyor altın fiyatı. Neden? İnsanlar alım, kriz büyürse, çok büyük bir yerlere giderse biz altınla e, ilaç alamayız, işte efendim yiyecek alamayız, keşe dönelim. Nakde dönelim. O nakitte ne? Dolar diye bütün dünyada, bakın Türkiye'den bahsetmiyoruz. Bütün dünya dolara dönüyorlar. Amerika bir nokta iki trilyon dolara çıkartıyor paketi. yedi yüz milyar dolardı. bir nokta iki trilyon dolara çıkartıyor paketi. Üstelik faizleri sıfırla sıfır virgül yirmi beşe çekti Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D. Ona rağmen dolar değer kazanıyor. Bu yüzden bütün bunlar panik. Bütün bunlar panik. Şu anda bir panik var. Panik havası var. O yüzden ne altının fiyatı mantıklı, ne doların fiyatı mantıklı, ne faizler mantıklı. Şu anda bunların hiçbiri mantıklı değil dostlarım. Mantıklı bir yerde değiller. İzninizle ben bir sonraki yayın içinde size bir teaser vermek istiyorum. Yeni dünya, evet, e, Sayın Hasan Hasanov önemli bir şey e, yazdı. Yeni dünya e, düzeni meselesi. Evet, ben bu konuda e, bir sonraki yayında sizinle bu konuyu da konuşmak istiyorum dostlarım. E, dostlarım, size bir soru. Bu pandemi büyüdü. İngiltere'de e, çok saygın bir bilim insanı hükümete bunları yapmaya devam ederseniz İngiltere'de ölüm sayısı üç yüz binin üstüne çıkar diye yazmış. Diyelim dünyada ölüm sayısı, hani hiç öyle bir şey olmasın diyelim ama diyelim ki bir milyona çıktı. Bir buçuk milyona çıktı. Ülkeler ilk olarak ne yapacaklardır dostlarım? Bana bir söyleyin. Şu anda seyahatler yasak. Bir süre sonra malların gidiş gelişi, yani bütün o tedarik zincirini bırakın gıda ihracatı. Ülkeler birkaç şey yapacaklardır. Bir, gıda ihracatını yasaklayacaklar. Hemen onu söyleyeyim. Gıda ihracatını yasaklayacaklar. İki, sağlık malzemesi ihracatını e, yasaklayacaklardır. Yani ilaçtı, aşıydı, yok efendim e, sağlık malzemeleriydi, test kitleriydi, bilmem neydi. Bunları yasaklayacaklardır. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum.
Herkes bu krizden sonra şapkasını önüne koyacak ve diyecek ki ya bu kadar dışarıya bağlı olmak, yani küreselleşme değil, hiper küreselleşme faydalı değilmiş diyecekler. Bizim yaptığımız hata tarımda da bu kadar dışa bağımlı olmak. Ee, Rusya'dan buğday satın alıyoruz. üç yüz, üç yüz, üç yüz otuz milyon dolarlık domates satıyoruz. Sürekli domatesten bahsediyoruz. Ama Rusya'dan yedi yüz küsur milyon dolarlık buğday alıyoruz. İşte efendim bir milyar doların üzerinde ayçiçek yağı ithalatı yapıyoruz. Bunları hiç düşünmüyoruz. Herkes bunları konuşacak dostlarım. Sadece Türkiye değil. Bütün dünya bunları konuşacak. Çünkü siz vatandaşınızı korumak zorundasınız dostlarım. Bütün dünya yeniden devleti keşfedecek. Yeniden devleti bizimki gibi değil, daha demokratik bir şekilde nasıl yapılandırırız? İspanya'yı gördünüz mü dostlarım? Ne oldu İspanya'da? Avrupa Birliği ya. Avrupa Birliği. Hani sermayenin, kapitalizmin kaleleri bunlar. İspanya döndü, hastaneleri devletleştirdi. Hastaneleri devletleştirdi dostlarım. Ne oldu kapitalizminize? Ne oldu? Mülkiyet. Ha, demek ki öncelik ne? Öncelik vatandaş. Öncelik herkes vatandaşları. Ben size bir soru sorayım. Ondan sonra e, hemen devamına e, geçeyim. Diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri bu korona olayını tamamen fethedecek, e, yani yenecek, tamamen iyileştirecek bir ilaç buldu. Bunu öncelikle nerede kullanır? Kendi vatandaşlarında kullanır. Aşıyı buldu. Önce kimi aşılayacak? Kendi vatandaşlarını. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Devlet yeniden yükselecek dostlarım. Yeniden yükselecek. Önümüzdeki dönemde bunu göreceğiz. Devletler yeniden yapılandırılacaklar. Hiper küreselleşmenin sonuna geliyoruz. Biz bu kriz atlatıldıktan sonra bunları konuşacağız. Bütün bunlar konuşulacak. Bu kriz atlatıldıktan sonra şu anda şoktayız ama insanlar bunların hesaplarını yapmaya başladılar. Birçok ekonomistler bunları konuşuyorlar e, dünyada. O yüzden e, Şu anda çok acayip bir yerdeyiz. Ben sizinle biraz bir sonraki yayınlarda bunu da e, konuşmak istiyorum. Sakin kalın, güvenli kalın. Dışarı çıktığınızda insanlarla Asyalılar gibi hani e, e, selamlaşın. Ben e, hatta size göstereyim çantamdan, bir dakika izninizle. Bu benim sırt çantam. Şimdi sırt çantamdan ne çıktığını göreceksiniz. Sırt çantamdan benim ne çıkar? İki şey çıkar. Bir tanesi bu Post-Truth, Yalancılık Çağı. Çok güzel bir kitap. Yeni başladım. Bir kitap çıkıyor. Öbür gözümden de ne çıktığını size söyleyeyim. Bir kağıt havlu. Bu kağıt havluyu açıyorum, yırtıyorum. Toplu taşıta bindiysem tutuyorum. Toplu taşıtta dokunduğum her yerde ve sonra bunu dışından katlayarak bu şekilde çöpe atıyorum. Veya insanların dokunduğu yerler varsa, yürüyen merdivenlere bindiysem, asansör düğmesine bastıysam dostlarım, yırtıyorum, basıyorum. Neden? Çünkü eldiven tehlikeli bir şey. Her yere dokunuyorsunuz, telefonunuza dokunuyorsunuz, sonra onunla eşyalarınıza dokunuyorsunuz, virüsü bulaştı. Sonra eldiveni atıyorsunuz, gene aynı şeylere çıplak elinize dokunuyorsunuz. Onun için ben eldivenle değil, doğrudan ee, kağıt mendil, e, kağıt mendil diyorum, e, kağıt havlu e, kullanıyorum. Çin'den gelen bir video var dostlarım. Virüsün e, yayılmasında önemli noktalardan birinin ne olduğunu orada gördük. Kötü niyetli insanlar, yani bana virüs bulaştı, bari başkalarına bulaşsın diye asansör düğmelerine, işte kapı kollarına falan tükürdüklerini falan gösteren videolar. Bilmiyorum o videoları gördünüz mü? Gizli kameralarla çekilmiş o videolar. Dolayısıyla kötü niyetler olmasa bile etrafa virüs bulaşmış olabilir. Asansör düğmeleri, kapı kolları, ortak e, meseleler her yerlerde e, mutlaka ve mutlaka e, oralara çıplak ellerimizle dokunmayalım. Çünkü ne yaparsanız yapın e, dokunuyorsunuz yüzünüze. Bu da belli bir şey. Ağzımıza, burnumuza, gözümüze dokunmayalım diyoruz ama bir şekilde dokunuyorsunuz. E, o yüzden e, mutlaka ve mutlaka kağıt havlu e, kullanın. Yani ben öyle yapıyorum en azından. Kağıt havlu kullanıyorum e, ve onu da atıyorum. Siz de öyle yapın. Eldiven, çünkü eldiveni tehlikeli e, buluyorum. Öteye beriye e, eldivenlerle dokunup ondan sonra e, Tekrar eldiveni atıyorlar ama cep telefonlarını veya eşyalarını kullanmaya devam ediyorlar. Amerika'da tuvalet kağıdına saldırının iki nedeni var. Bir tanesi tarihsel neden, yeni bir yazı çıktı. Sosyal medyada tarayıp bulabilirsiniz. Onu bir sosyal medyada. Bir tanesi de tabii hijyen. Onlar bizim gibi değil. İşte gördüğünüz e, taharet musluklu şeyler e, talebi, e, tuvalet, e, klozet talebi patlamış e, diye. Biri de bu. E, bu önemli bir e, şeydi. Lütfen kendinize dikkat edin. Söylemeyi unuttuğum bir şey vardı. Biraz önce biriniz yazdınız. Kim bilmiyorum, ona teşekkür edemeyeceğim bana hatırlattığı için. Temel mallar konusunu hanginiz yazdınız bilmiyorum. Onu da söyleyeyim ve ondan sonra e, şey yapayım, e, kapatayım. E, Mete Bey, evet benim aracım yok. Ben kirada oturuyorum ve toplu taşıt kullanıyorum. İşte çok acil bir şeyim varsa e, taksiye biniyorum ama onun dışında ben de sizin gibi toplu taşıtla geziyorum e, yani. E, ben e, biraz önce temel mallar konusunda bir şey yapılmalı diye biriniz yazdınız ama şu anda onu bulamıyorum. E, o konuda bir şey söylemem lazım. Bu pakette ben bunu istedim. Hanginiz yazdı teşekkür etmek e, istiyorum ona ama hanginiz yazdıysanız ona teşekkür etmek istiyorum. Dostlarım, temel mallar, yani devlet şunu yapmalıydı. Bu pakette ben Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın şunu da yapmasını açıkçası bekledim. İşte hani ben vejetaryenim tüketmiyorum ama birçoğunuz değilsiniz, tüketiyorsunuz. Et, süt gibi işte temel yiyecek mallarındaki K D V'yi hiç değilse bir aylığına iki aylığına bir şekilde biraz indirmesini beklerdim. En azından şeyden dar gelirliler için, işte ücretsiz izne çıkarılanlar için onu da açıkçası biraz orada da bir biraz şaşırdım. Bunun da bir, bir süre sonra gündeme geleceğini ben düşünüyorum. Çok önemli bir şey. Murat Bey, ben bunu sordum virolog hocamıza. Virüsle lütfen bakteriyi birbirine karıştırmayın. Diğer patojenlerle karıştırmayın. Virüs bilmediğimiz bir şeydi. Bunu bekliyorduk. Türkiye'de az sayıda e, insan var, e, virolog var e, ve e, o e, virologlardan birini biliyorsunuz yayına aldım, bulabilirsiniz. Virüste hiçbir oynama belirtisi yok. Virüsle bir hücreyle ya da bir D N A ile, daha doğrusu özür dilerim, ya da R N A ile oynamamızı sağlayan teknoloji CRISPR Cas dokuz. CRISPR Cas dokuz virüsle D N A ile, virüsle de bu başka bir şekilde D N A'da R N A ile oynamamıza izin veriyor. Ama bunu tespit edebiliyorsunuz. Çok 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 küçük ve çok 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 incelikli oynandıysa daha zor ama tespit edebiliyorsunuz. Dostlarım, Çin böyle bir şeyi tespit etseydi ya da başkaları tespit etseydi e, bunu tespit ederlerdi. Ben bunu açık açık sordum. E, hiçbir iz bulunamadığını söyledi e, Sayın Virolog Profesör Doktor Midilli. Bulabilirsiniz internet sitemizde de e, o yayını izleyebilirsiniz. Öyle bir şey yok. Şu anda öyle bir şey bilmiyoruz. E, yani elimizde öyle bir delil yok. Aksine virüsle oynanmadığından neredeyse eminiz. Ama dostlarım, şu anda bir yerlerde koronadan çok daha korkunç bir virüs mutasyon geçiriyor olabilir. Ee, yani gerçekten bir e, virüs e, ölümcül bir yere doğru evrim geç, yani mutasyon geçiriyor olabilir. O yüzden e, bu bekleniyordu zaten. Korona, biz buna kovid on dokuz neden diyoruz? Mutasyon geçirirse kovid yirmi diyeceğiz. kovid on dokuz diyoruz çünkü on dokuzda mutasyon geçirmiş, yani iki bin on dokuzda mutasyon geçirmiş türü yeni. Virüsler neden bu kadar çok mutasyon geçiriyorlar sorusunun yanıtını da biliyoruz. Ee, onun da nedenini hocamız anlattı. İsterseniz onu da bulabilirsiniz e, orada. Çok hızlı mutasyon geçiyor. Çünkü çok basit bir yapıları var. R N A'ları e, ya da D N A'ları çok basit. Bütün canlılarda virüsler hariç ikisi birden var. Onlarda sadece D N A ya da R N A var ve virüsler canlı değiller. Yani e, hocamız orada özellikle bunu vurguladı. E, Virüs canlı ile cansız arasında bir yerde. E, o yüzden bu da önemli e, bir nokta. Bundan sonraki yayınlarda birkaç şey yapacağız. Bir tanesi virüsü size tanıtmak için e, bir virolog aldım. Tedavi şu anda ne yapılıyor? Hastaneye giderseniz hani ilacı yok falan diyoruz ya. Herkese ölmediğine göre ölüm oranları belli seviyelerde, yaş gruplarına farklı farklı olmakla birlikte hastanede ne tedavi yapılıyor? Bir tane bunun bir yayınını yapacağız. Hastaneye gittiniz, size ne yapılıyor? Ne tedavi uygulanıyor? Bir buna bakacağız. Bir tanesi bu olacak. İkincisi de bu kriz atlatıldıktan sonra dünya neler e, konuşacak ona bakacağız. Almanya'ya da sevgiler. Azerbaycan'dan yazanı gördüm. Demin galiba Hırvatistan'dan yazanı gördüm. E, Miami'den yazan bir arkadaşımız vardı. Malatya'dakiler kar yağıyor mu hala bilmiyorum. Ankara'dakiler kar yağıyor mu bilmiyorum. Hepinize e, sevgiler. Çok teşekkür ediyorum e, bizi dinlediğiniz için. İyi geceler olsun. Saat ilerledi. Karaman'da da mı yağıyor? E, Karaman da çok güzel yer hakikaten. E, bu sene tekrar gelmek istiyorum. Biraz tarih turuna ağırlık vermek istiyorum. Tabii bu virüsü atlatırsak. Hazırda ve şeyler düşmüş iç hatlarda bol bol iç hatta gezeriz artık eğer virüsü atlatırsak. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. İyi geceler olsun. Çanakkale'ye de sevgiler olsun. Antalya, güzel Antalya'ya da sevgiler olsun. Hoşça kalın. Sağ olun. İstanbul'da zaten ben de buradayım. Hoşça kalın.